Çamaşırların tam temiz mi? Değil. Çıkmayan sarı lekeler var. Manşet ve koltuk altında sarı leke gider anında. Tam temizlik ABC Matik. Yeni ABC Matik.
Gong nedir?
Gerçeküstü oluşumları normalleştirmiş gümbürtüdür.
Nasıl yani?
Her şey Big Gong'la başladı. Öyle patladı, öyle patladı ki önü alınamadı. Tek çözüm sıkıştırmaktı.
Biz de öyle yaptık. Patlattık, sıkıştırdık. Eti Gong. Gayet orijinal, nadide güzellik.
Alperen'i teke tekte alırım.
Yo bro, did you see this?
Alperen'i teke tekte alırım.
Demek Kıvanç Tatlıtuğ bana meydan okuyor.
Al abi terlersin. Şaka yapmıştık be Alpi.
Çarpıcı kokunla meydan oku. Blade.
Bu devirde hangi banka herkese %51 getiri veriyor?
Bankan hadi ise veriyor. Bana da 5 milyon lirası olan Ali Bey'e de 5 bin lirası olan Ayşe Hanım'a da. Hadi de herkes vadeli hesabına yüksek getiri kazandı. Sen de indir. Hadi.
Hadi yanındaki banka.
Ne oluyor ya?
Kıtır parçacıklı vanilya, enfes kakao ve elmayla başka boyutta bir eğlence. Yeni Algida Minecraft lezzet hazinesi. Hadi sen de keşfet.